Gelinle damadın doğum haritalarını getirin.
Ne dediniz peder?
Dedim ki bana çocukla kızın doğum haritalarını getirin.
Anne, şuna bak.
Evet Peder Bey. Dhruv'un doğum haritası bende var. Ama gelinin doğum haritasını gelirken anne ve babası getirecek. Siz bunu alın.
Beklemenize gerek yok. Geldiler bile.
Aa, siz nereden çıktınız böyle?
Onlar bir yerden çıkmadı anne. Onları ben getirdim. Dışarıda Thapki'yi bekliyordum.
Evet, iki doğum haritası da elinizde. Şimdi düğün için güzel bir tarih belirleyelim mi peder?
Tabii. Buyurun Bayan Vasundara. İstediğiniz gibi bir tarih mevcut. Dolunayın göründüğü bir sonraki gün uygun bir tarih. Kesinleştirebiliriz.
Vay canına. Önümüzdeki dolunay değil mi? Beyefendi, uygun mudur?
Aa, hanımefendi biraz erken değil mi? Düğün için bir sürü hazırlık yapmamız gerek. Nasıl yetiştireceğiz?
Beyefendi, sizin sadece kızınıza veda etmeye hazırlanmanız gerekiyor. Diğer evlilik törenleri ve düğün burada bizim evimizde olacak. Sizin o konuda endişelenmenize hiç gerek yok. Evet, anlaştık mı? Aha, o zaman önümüzdeki dolunay günü Thapki ile Dhruv'un düğünü var.
Bay Sharma, ne diyorsunuz siz? Aha, o kadar zor bir şey değil. Evet, bütün evrak hazır. O adıma imzayı attırın yeter.
Bu Bay Dhruv'un babası.
Daha sonra konuşuruz.
Beyefendi, iyi günler.
Evet.
Ben...
İyi günler Bay Krishna mı?
Evet doğru, ben Krishna Kat. Bu da Thapki'nin annesi.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler amca. Ben alayım.
Dur Thapki. Kızım, artık düğün tarihiniz belli oldu. Tek başına olmaz. Ayaklarına beraber dokunun. Ve sen de onlara eş olarak dua et. Dhruv, gel oğlum. Babanın duasını al gel. Hadi.
Hep mutlu olun.
Amca, teyze, gelin lütfen.
Elimi zorla çocuğun başına koydun. Ama diğer törenlerinde parmağımı bile tutmaya kalkma sakın.
Thapki bana biraz söz etmişti. Dhruv'un babasıyla arası pek iyi değilmiş.
Punam, her ailede benzer olaylar var. Her ailede bir takım sorunlar olur. Sen sabırlı ol. Her şey yoluna girecek. Thapki'yi gelin olarak evlerine bir alsınlar, o zaman göreceksin. Dhruv'la babasının arasındaki sıkıntılar bir anda çözülecektir.
Efendim, sizinle önemli bir şey konuşmak istiyordum.
Abi, yenge, siz burada ne fısıldıyorsunuz? Sen benimle gel. Sana gelinlik modellerini göstereceğim. Bu arada abi, umarım Thapki'yi yanımda götürmemin senin için bir sakıncası yoktur. Hı? <laughs>
Ben de son çıkan modelleri görmek istiyorum.
Gel yenge. Bak birkaç tanesini ayırdım. Hangisini beğenirsen bize söylemen yeterli.
Kiran, ben aslında Thapki ile önemli bir şey konuşmak istiyordum. Tabii işle ilgili bir şey.
Abi gelinliği seçmek senin işlerinden daha önemli. O yüzden lütfen. Abi sabırlı olsana biraz.
Evet, evet Dhruv. Bu aralar aklın hiç başında değil. Gözün Thapki'den başka bir şey görmüyor, değil mi?
Kiran kızım, Thapki'nin bir yere gittiği yok canım. Ona modelleri sonra da gösterirsin. Önce ofis işlerini halletsinler. Sen benim yanıma gel.
Demek doğru söylüyorlarmış. Yengem daha eve gelin gelmedi ama herkes onun tarafında. Peki peki. Üzgünüm hanımefendi. Lütfen kalkın ve abimle gidin. Hadi hadi hadi.
Hey,
Dikkatli olsana abi.
Thapki, bu kadar önemli olan ne? Beni neden buraya, balkona getirdin?
Efendim aslında size söyleyeceğim şeyi sadece burada söyleyebilirim.
Tamam. Söyle o zaman.
Efendim ben size bir şey vermek istiyorum.
Ne?
Hediye. Siz bana bir hediye vermiştiniz ya.
Ama ben o hediyeyi verirken seninle hislerimi de paylaşmıştım.
Efendim hediyemle birlikte hislerimi de anlayacaksınız.
Teleskop mu? Hislerini anlamak için gözlerine bununla mı bakmam gerekiyor yani?
Hayır efendim. Benim gözlerime değil. Şuraya, şuraya bakmanız gerekiyor. Yıldızlara bakmalısınız.
Dün gece ben yıldızların arasında bizim hikayemizi gördüm. İşte bu yüzden size bunu göstermek istedim. Efendim derler ki insanlar çift yaratılır. Aynı şekilde ben de bizim aramızdaki muhabbeti bu yıldızlara bakınca görebiliyorum. Siz de baksanıza. Şuraya, sola bakın. Bu benim. Ben Agra'dan geldiğimde yapayalnızdım. Sürekli korku içindeydim. Sonra sizinle tanıştım. Şuraya, sağ tarafa bakın. Bu da sizsiniz. Benim yakışıklı prensimsiniz. Hayatıma girdiniz. Beni bütün dertlerimden kurtardınız. Bana destek oldunuz. Sonra bir gün benim elimi tuttunuz. Hem de sonsuza dek. Şimdi şuraya en sola bakın. Efendim, o ne biliyor musunuz? Bu Tac Mahal. Benim için yaptığınız yıldızların arasında duruyor. Dünyadaki Tac Mahal'den daha çok parlıyor. Şunlar da yedi yıldızlar. Bu yedi yıldız bizim için dua ediyor. Çünkü bizim <laughs> hikayemizi onlar zaten biliyorlar.
Bugün bütün yıldızlar hep birlikte bize aynı şeyi söylüyorlar. Bizi bir arada gördükleri için çok mutlular. Şu yıldıza bakın. O diğerlerinden daha fazla parlıyor. Çünkü o diğerlerinden farklı. Bu dünyada da, o dünyada da. Kutup yıldızı bu. Çünkü o benim. Hem de sonsuza dek. Evet. Hikayemi nasıl buldunuz?
Çok güzelmiş. Tıpkı senin gibi. Herkesten farklı. Herkesten ayrı. Bizim hikayemiz bu yıldızlara yazılmış. Bu gece yıldızlar uğur getirsin. Ve bizim güzel hikayemize kimsenin nazarı değmesin. Gel. Bu yıldızlara geleceğimiz için büyük sözler verelim. Sizin dünyanızda yazılmış hikayemizi bizim dünyamızda koruyacağımıza dair önünüzde söz veriyoruz.
Nasıl insan için kendi yıldızı özelse, aynı şekilde sen de benim için her zaman özel olacaksın.
Size söz veriyorum. Hepiniz hikayemize şahitsiniz. Size söz veriyorum. Ortak geleceğimizde de hepiniz yine şahidimiz olacaksınız. Hepiniz göreceksiniz.
Thapki'yi bu hayatta o kadar mutlu edeceğim ki.
Benim hikayem yıldızlara yazılmış, aynı bunun gibi gelin konvoyumda yıldızların altında yola çıkacak. İşte her adımda desteğine ihtiyacım olacak.
İnsanlar yıldız kaydığında genelde dilek tutarlarmış. Ama şimdi biz bir dua edelim. Siz yıldızlardan hiçbiri asla kaymasın. Ve biz de asla ayrılmayalım.
Bihaan oğlum, nereye kayboldun böyle? Bu yanındaki de kim?
Babaanne, bu benim arkadaşım Bay Lakan Singh.
Bu neden böyle titriyor?
Biraz ateşi var da üşütmüş olabilir. Ben ona ilaç veririm, hemen düzelir. Titremesi de gider. Gördün mü? Ben ilaç der demez iyileşti. Kardeşim, burada büyükler var. Onlara selam vermeyecek misin? Hadi gülümse biraz.
İyi günler.
Onlara da. Bunlar abimin müstakbel eşinin ailesi. Onlara da selam ver.
İyi günler. İyi günler.
Hadi o zaman siz sohbete devam edin. Ben de arkadaşımla sohbet edeceğim.
Babaanne, Bihaan abinin bu arkadaşı kim? Daha önce onu hiç görmemiştim.
Bihaan'ın neden söz ettiğini ancak kendi bilir. Artık dostu kim, düşmanı kim hiç anlayamıyorum.
Gelinler, saat kaç söyleyin bakalım.
Akşam 8 yengeciğim.
O zaman salondaki saat niye 6'yı gösteriyor? Bunu bütün Noida bilir. Ben duraksayan şeylerden nefret ederim. Siz ne zaman öğreneceksiniz? Ne zaman öğreneceksiniz ha?
Çutki, sana bu saatin pilini değiştirmeni söyledim kaç kere. Neden değiştirmedin peki?
Ben bir sürü ev işi yapıyordum. Saatin geri kaldığını bilmene rağmen sen neden değiştirmedin?
Hala burada dikiliyor musunuz? Beni öfkelendirmeye mi çalışıyorsunuz?
Anne ben hallederim.
Anne değiştirdi.
Hanımefendi duraksayan şeylere ne kadar kızıyor. O zaman kızımın Thapki'nin...
Punam, ben de onu anlamıyorum. O zaman Thapki'yi neden istediler ki?
Eğer bana sorarsan hanımefendiyle Thapki hakkında tekrar konuşalım.
Tamam. Ben konuşurum.
Aa, ne oldu? Otursanıza. Aa, yemek saati geldi. Saat 8 oldu. Ben yemeği getiririm. Siz oturun. Ben hemen geliyorum. Tamam mı?
Peki. Punam, sen merak etme. Hanımefendi döndüğünde onunla konuşacağım.
Yürü.
Lütfen bırakın beni Bay Bihaan. Bırakın gideyim.
Evet, gidebilirsin. Seninle hiçbir işim yok. Babamın önünde kağıtları bir imzala, sonra kuşlar gibi özgür kalacaksın.
Ama Bihaan abi.
Kes sesini. Sürekli Bihaan abi, Bihaan abi. Sen burada dur, ben babama söyleyip geliyorum. O zamana kadar sessizce otur burada. Yoksa seni ben susturur, mezara da ben koyarım, anladın mı?
Buna çok iyi bakacağım Thapki.
Ben de bana verdiğin Tac Mahal'i.
तेरी हवा में बहने लगी हूँ, जाने मैं कैसे तेरी हुई हूँ। मुझे तो लगता है मैं शायद तेरे दिल की दुआ हूँ। हाँ।
Ben Balvinder'e izah etmeye çalıştım. Şu Vasu'yla evlenme dedim ona. Onun yerine güzel, sevimli, ceylan gözlü bir kız bulalım dedim. Ama o beni dinlemedi. Aşkından deliye döndü. Vasundara'dan başkasıyla evlenmeyeceğim dedi. Ne yapabilirdim ki? Ben de Vasu'yu istemek zorunda kaldım. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben onu şu kadar olsun sevmem.
Babaanne sen yok musun? Annemle babaannem hep tartışırlar. Araları her zaman böyle tatlı serttir. Değil mi?
Sen aramızdaki ilişkiyi anlayamazsın. Küçük tartışmalar her zaman olur. Senin de gelinin olsun anlarsın.
Bayan Vasundara hala dönmedi. Ne zaman konuşacaksın?
Şöyle yapalım. Ben ona bir mesaj atayım. Hanımefendi duyamıyor zaten. Mesaj üzerinden konuşuruz.
Aman tanrım, mahvolduk. Bu ikisi yengeme mesaj atacaklar. Ah, ne yazdıklarını görmem gerekiyor.
Bayan Vasundara, kızımız Thapki konuşurken kekeliyor. Bunu bildiğinizi düşünüyorum. Ama içimiz rahatlasın diye bir kez daha sormak istiyoruz. Thapki'nin bu kusuru sizin için bir sorun mu?
Bir şeyler yapmam gerekiyor. Amca teyze, alır mısınız? Şerbet. Hey, Çutki gel.
Hey, ne oldu? Ne var?
Bir şey var.
Yavaş olsana.
Gel. Gel sen gel.
Bunlara ne oldu böyle? Neden koşuyorlar? Delirmişler.
Siz kimsiniz? Burada ne işiniz var?
Lütfen affedin beni. Ben ölmek istemiyorum. Çocuklarım yetim kalır. Beni bırakın lütfen.
Ama siz kimsiniz ve neden bu kadar korkuyorsunuz? Kim öldürecek sizi?
O adam beni öldürecek. Ya hayatımı kurtarın ya da onun yerine beni siz vurun.
Ne diyorsunuz siz? Eminim yanlış anlamış olmalısınız. Babam çok çok iyi, çok tatlı bir adamdır. O herkesi çok sever. O ineği Gulabia'yı, keçisi Dulari'yi o kadar sever ki onlara sesini bile yükseltmez. Hayır, bakın endişelenmenize gerek yok. Babam size bir şey söylemez. Sen?